Merhabalar. Bugün e, Mavi Deniz Yayınları ikinci sınıf, üçüncü sınıfa geçen öğrenciler için hazırlanmış olan yaz tatil setini birlikte inceleyeceğiz. Şöyle öncelikle kitaplarımızı göstermek istiyorum sizlere. E, toplamda dört parçadan oluşuyor tatil setimiz. birinci, ikinci, üçüncü kitap, yani Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarına ait e, birer kitap olmak üzere hazırlanmış ve e, bir de tatil setimizde İngilizce tekrar kitabımız mevcut. İsterseniz kitap kitap e, birlikte inceleyelim ve e, kaç sayfadan oluşuyor, içeriğinde neler var birlikte bakmış olalım. Birinci kitap, yani Haziran kitabımla e, başlıyorum. Kitabımızın içeriği gayet eğlenceli. E, hayat bilgisi konularında ve e, Türkçe konularında özellikle bolca bulmacalara, kelime bilgisini ölçen, e, sözcük bilgisini ölçen e, bolca e, etkinliklere ve bulmacalara yer verilmiş. E, testlerimiz geneli çoktan seçmeli sorulara ait, fakat içeriğinde boşluk doldurma ve doğru yanlış etkinlikleri bol miktarda mevcut. Sayfa sayfa ilerlemeye çalışıyorum. En azından sizler de içeriği hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz diye. Türkçe, matematik, hayat bilgisi konularından bol miktarda etkinliği ve e, test sorusuna sahip kitabımız aslında bir yerde baktığımız zaman da telafi eğitim kitabı e, niteliği taşımakta. İkinci sınıfı genel tekrar etmiş, üçüncü sınıfa da hazırlanmış oluyoruz. E, Haziran ayının birinci kitabımızın e, son sayfalarında da bir deneme sınavına yer verilmiş. Tüm derslerden oluşuyor denememiz. Ayrıca denememizin e, cevap anahtarı da kitabımızın arka kapak içerisinde mevcut. Toplamda altmış dört sayfa birinci kitabımız. Temmuz ayına ikinci kitabımıza geçiyorum. İkinci kitabımızın da çalışma tarzı diğer ilk Haziran kitabımız gibi bol miktarda etkinlik, bol miktarda test ve doğru yanlış boşluk doldurma etkinliklerine yer verilmiş. Her bölümümüzün içerisinde yine okuma metinleri, altında beş N bir K soruları, yine görmüş olduğunuz gibi kitap sonunda da tüm derslerden oluşan bir deneme sınavımız var. Deneme sınavımızın da yine arka kapak içerisinde cevap anahtarına yer verilmiş. Toplamda altmış dört sayfa Temmuz kitabımızda. Üçüncü kitabımıza geçiyorum. Üçüncü kitabımızın da çalışma tarzı aynı şekilde boşluk doldurma soruları, haftanın öyküsü, doğru yanlış soruları, çoktan seçmeli, test soruları ve açık uçlu sorulardan oluşmakta.
E, bir ders tekrarı niteliğinde bir işleyişi var. Ayın deneme sınavı Ağustos ayı kitapçığımızın arkasında e, tüm derslerden oluşuyor. E, eğlenceli bilmeceleri, bulmacalarıyla beraber çoktan seçmeli soruları, etkinlikleri ve deneme sınavıyla birlikte toplamda altmış dört sayfa Ağustos kitabımızda ve e, setimizin son parçası olan İngilizce kitabımıza geçiyoruz. İngilizce kitabımız sayfa sayfa kopartmaya müsait arkadaşlar. İstersek yaprak test gibi de kullanabiliriz. E, bu sene ikinci sınıfta öğrenmiş olduğumuz İngilizce kelimeleri hem telaffuzunla beraber ayrıca boşluk doldurma etkinlikleri, doğru yanlışlarla birlikte e, güzel bir şekilde tekrar etmemiz sağlanmış. Baktığımız zaman e, eğlenceli e, ve rengarenk hazırlanmış güzel bir kitap. Toplamda da İngilizce kitabımız kırk sekiz sayfadan oluşuyor. Mavi Deniz ikinci sınıftan üçüncü sınıfa geçen öğrenciler için hazırlanmış olan tatil setimizi birlikte inceledik. Dilerseniz eğer tatil kitabımıza en hızlı kitap nokta com internet sitemizden kolaylıkla size özel fiyatla ulaşabilirsiniz. Şimdiden tüm öğrenci arkadaşlarımıza güzel bir tatil diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.